Dostlar tekrardan merhaba. İstanbul 2. Altılı Ganyan tahminleri video kaydı için sizlerle birlikteyim. Şöyle söyleyeyim. Şu an Kinland koşmaya başladı. İpsala'dan sevdiğim bir kardeşim var. 3-4 yıldır tanışıyorum kendisiyle. Şükrü ismi. Bugün Brighton'da ilk ayak tek atmıştı, geldi. Çok cazip 100 lira kupona. Abi son ayak 1.6 dedi. Kuponu 100 liraya düşürmek için dedi 6'yı tek bıraktım. Şimdi Kinland'in ilk ayağında, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında 8 attı, 6. atı banko yazdı. Kuponlar şu an bende var. Hatta bir tane arkadaş sorup duruyordu. Ona WhatsApp'tan yolladım ama kafada 6 numarayı banko yazmış. Şükrü bir sıkıntı olmazsa haftaya bizimle birlikte olacak. Ama oyunu bana yollayacak. Ben videoyu çekeceğim ama kendi çekecek. Bunun da yabancı yarışı kollayan arkadaşlara söyleyeyim. Şükrü bundan bir hafta önce ya pazar gecesi ya cumartesi gecesi Kinland birinci altılı ganyanın ilk ayağında 34 ganyanlı bir at gelmişti. Onu tek atıp iki misli o altılıyı almıştı. Onu da söyleyeyim. Zaten İpsala'da bir tane ganyan bayisi var. İnanmayanlar oradan da doğrulatabilir arkadaşlar. Beni de az çok bilenler, ben altılı ganyan için yalan söyleyecek bir adam da değilim. Onu da söyleyeyim. Arkadaşım ben tahminlerine güveniyorum. Bildiğiniz tevziye oynayan bir adam yani. Öyle şey oynayan bir adam değil. 300-500 bin lira 2000 lira oyunları buldum reklam yapacak bir adam değil. Bildiğin tevziye giden bir adam. Bugün Kinland ikinci altılı ganyan 6'yı tek attım abi dedi. Eğer de onu atmasaydım son ayak 12'yi tek atacaktım dedi. Onun anne kardeşini falan sayıyor. Çünkü sadece yabancı yarış oynuyor. Şükrü'ye güveniyorum. Bakalım haftaya bizimle olmasını planlıyoruz. Biraz yoğun çalışıyor. O iş programından dolayı tam detayları konuşmadık. Bakalım inşallah yabancıda da fark yaratacağız diye düşünüyorum. Diyelim İstanbul'a geçelim. 7'li plase düşünenler için 5 safkanın start alacağı 3. koşuyla birlikte 7'li plase başlayacak. Şartlı 5 dişilere mahsus 2 yaş İngilizlerin yarışında 1300 metre çim pistte yapılacak olan yarışta 4 numaralı Perhane Salt'ın son yarışını çok etkili kazandı. Yani o gün She's April burada 5 numaralı safkan en ciddi rakip görünüyordu ama derece olarak daha da iyi görünüyordu. Yanaştırmadı. Buradan baktığımda bana göre de en iyi gruptan gelen isim Perhane Salt'ın sen ciddi rakip gördüğüm isim 1 numaralı bir Esters derim. Ben 4 tek ya da 4-1 7'li plase denenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Farklı fikirler olanlara da saygı duyuyorum. Gelelim günün ilk ayağına. Yine handikap 15 dişilere mahsus 3 yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik pist yarışıyla başlıyor. Yani 5 atta 2 ata geçer miyiz 7'li plase diye düşünüyorum ama bence dişilere mahsus olan bu yarışta handikap 15 gibi bir yarışta bir tane net bankom var.
Altılı ganyan içinde yedili pres için çok cazip 5 numaralı Fefetuka. Son yarışında bariyer dibinden Harrer gibi atlara saldıran Safkan iki atın içinde kalmasına rağmen bir boy geç start aldı. Şartlı 5 dişilere mahsus yarıştan handikap 15'e geliyor. O gün Harrer'e geçilip yakın ara yani bir boy fark var yok. Arkasında filyosu bırakan Safkan Pranayama ve Anadolu Rüyası gibi isimleri geride bırakmıştı. Bugün daha da etkili olmasını bekliyorum grubun şeyiyle, uygunluğuyla. Son yarışına göre 5 kilo daha düşen bu safkanın her şey lehine. Son idman görüntüsüyle oğlum Doruk'la yaptığı idmanda oğlum Doruk'un dışında tutat da ona hakim görünen Fefetuka yarın günün ilk ayağında, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında 5 numara Fefetuka benim net bankom arkadaşlar. Amasız fakatsız yanına atmat önermiyorum. Ya çatara ya patara diyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 1900 metre çim pistte yapılacak olan 4 büyük Arapların handikap 10, handikap 22 yarışında yani bu şu an bende çok AGF'de düşük görünüyor. Ben yarın bu kadar düşük AGF çıkmasını almasını beklemiyorum. Müslüm Çelik idaresinde 6 numaralı Magnifik çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkan yarışa baktığımda hem sık koşan hem de kazanmakta gerçekten sıkıntı yaşayan rakiplerinin yanında çok farklı duruyor. Tabii ki buraya en formda gelen isim 5 numaralı Fırat Baba. Bu safkanın en ciddi rakibi olacaktır. Fırat Baba'dan sonra 3 numaralı Egeberk. Pardon, Bursa'ya bakıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim arkadaşlar. Aynen. 6 numara Fırat Baba'dan sonra 3 numaralı Egeberk. 9 numaralı Fırtınalar Diyarı. Yani bu 4 attan sonra da hepsi olur arkadaşlar. Ben performans olarak bu 3 ismi öne aldım. 6, 5, 3, 9. Geniş kurgulara hepsi arkadaşlar. Ben burada çok risk alma taraftarı değilim. Çünkü dediğim gibi burada 6 ve 5 bana göre eksik koşarsa bu yarışta her şey olabilir. Ha, tabii ki 3. sıradan yazdığım Egeberk de son ikinciliğinde yani çimdeki yarışında kaybetmeyebilirdi. Diyelim gelelim günün 3. ayağına. Kısa vade 9 Günen Ökten koştuğu 2 yaş İngilizlerin 1500 metre sentetik pistte yapılacak olan yarışında son yarışında burada iki tane rakibiyle beraber koşan Madras ve Havuk'la birlikte koşan 5 numara Pitbull bana göre net Ahmet Çelik'in hatasından kaybetti. Fotoya en diri giren safkandı. Bence kesinlikle kaybeder yoktu. Şimdi yarına baktığımızda daha önce Ayhan Kurşun'la 3 kere sahaya çıkıp 3'ünde kazanan bu safkan son yarışı grup 3 yarışta yine burada beraber start aldığı rakiplerinden özellikle Madras'a baş boyun yakın ara geçildi. Havuk'u da geride bıraktı. Ben yarın Ayhan Kurşun'un binmesiyle, yerinde yürümesiyle birlikte özellikle buradaki Havoc ve Madras gibi isimlere göre potaya çok çok diri giren bu safkanın ben yarın kazanmasını bekliyorum. Yine günün amasız fakatsız bankosu olarak öneriyorum. Yedili plase oynayacaklara altılı ganyanın ilk ayağında 5 numaralı Fefetuka banko yazılmalı. İkinci ayak 6-5-3 geçilebilir. Burada 5 numara Pitfall banko yazılabilir. İsteyen buradan mesleğe gider, isteyen çarşıya gider, kendi bilir. Gelelim günün dördüncü ayağına. Çim pistte bugüne kadar 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim pistte yapılacak olan şartlı 5 yarışında bugüne kadar katıldığı iki tane çim pist yarışından birinden ikinci, birinden birinci ayrılan bu safkan bana göre ikinci olduğu yarışta da kazanırdı. Kimden bahsediyorum? 1 numaralı Jafar. Yine benim alternatif banko kadar inandığım bir isim, grubun uygunluğuyla kazanması normal sonuç olacaktır. Bu safkan yarın küçük kurgulara bankoda yazılabilir. Açık söyleyeyim, grup uygun. Ama bu safkan gelmezse ne olur onu da söyleyeyim. 5 numaralı İsfahan, Halis Karataş idaresinde 4 kere start alan safkan. Bunların ikisini Karataş'ta kazandı. Ön grubun içinde yerini doğru aldığında bence en ciddi rakip olarak görünüyor. Sonra 7 numaralı Kozmos, Dilbağ takısı alan safkan bence yarın etkili koşmaya aday. Sonra 2 numaralı King Rasim, son sıradan yazacağım isimler 1, 5, 7, 2. Yani burada bir atı daha yazsam mı yazmasam mı diye bir aklımda çelişki var ama son yarışları fena değil. Yere olanlar 8 numaralı Hatır Sayan'a da bir çarpı atsınlar arkadaşlar. Ben bu safkandan yarın etkili bir yarış bekliyorum. Tuttuğun isimler varsa siz de ekleyebilirsiniz. Çünkü ilk ayağa tek atarsak, ikinci ayağa 3 ya da 4 atta geçersek, üçüncü ayak banko. Burada Jafar'ı tek atmayan at yazanlar bence gücü ölçüsünde yazabildiği kadar at yazsın. Ben 1, 5, 7, 2 geniş kurgulara 8 numaralı Hatır Sayan'da yazdım. Zaten 3 tane safkan kaldı dışarıda. Günün 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pist maiden yarışıyla 5. ayak devam edecek. Özellikle burada iki tane safkan biraz benden ön planda. 5 numaralı Cevdet Bey. Bu safkan özellikle favori çıkmıştı son yarışında, özellikle Çalhanlarla koştuğu yarışta yanlış hatırlamıyorsam Vedat Abiş binmişti o gün. Öztek Beylerin kazandığı gün. İyi de bir AGF almıştı. Bugün çime çıkacak bu safkan. Kocakaya binmiş, daha etkili bir yarış beklediğimi söyleyeyim. Benim favorim bu safkan en ciddi rakip. İlk yarışında Hatırsayan arkası ikinci olan Ahmet Çelik idaresindeki Çalhan diyeceğim. Bu safkana bir Dilbağ takviyesi gelmiş. Bu iki at 5 ve 6 küçük orta misli kurgulara bu iki at yeterli. Ben yeterli de olacağını düşünüyorum. Ama paraya gideceğim diyenler varsa burada at yazabilirler. Öncelikle arkadaşlar 8 numaralı Kerpiş'te bu safkanda da bir Takı değişikliği var mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum? Ara sonrası yarış. Yok. Dilbağ taktıktan sonra biraz gelişim gösterdi. Özellikle Dilbağ'dan sonra çıktığı yarışta ikinci oldu. Ondan sonra sentetikte 5. Son yarışın çok ölçü almıyorum. Bugün grup gayet uygun. Beyaz bayrak aynaya yakın olabilir. Tolga Yıldız idaresinde Kaysber temsilcisi, aman dikkat. Sonra 1 numaralı Kral ve ben tecrübeyle birlikte yazdım. Sonra 4 numaralı Bulcahan, pardon, Büyük Güntay. İlk defa start alacak ama hazırlıkları çok iyi. Sonra arkadaşlar Dilbağ takviyesi alan 2 numaralı Abdülcanbaz. Benim buradaki sıralam 5-6 küçük orta 3 misli kurgular yeterli. Geniş kurgulara 8, 1, 4, 2. Zaten 3 ve 7 dışarıda kaldı. İsteyen burayı da kapatabilir arkadaşlar. Gelelim günün son ayağına. 1500 metre sentetik pistte yapılacak olan satış koşusu. Satış 1. Yarışa baktığımda burada özellikle 5 numara Plus Ultra. Son yarışlarla birlikte toparlanma sinyalleri veren bu safkanın son idman pistinin görüntüsü gayet sağlıklıydı. Yani burada en çok yarış kazanan atlardan biri diyebilirim. Bu safkan bende bir adım önde. Sonra 7 numaralı Brave Soldier, 11 numaralı Winlaus Maya, 10 numaralı Saudet, 3 numaralı notlarıma da bakıyorum yandan Venice. Venice bugüne kadar kazandığı iki yarışın takılarına dönüyor. Yani 5. sıradan şans verdiğim isim form olarak son yarışında bayağı bir geriye gitti. Ama takıları tekrar değişmiş. Yarış kazandığı takılarına dönüyor. Sonra 2 numaralı White Darkness ve son sıradan arkadaşlar 1 numaralı Don Corleone diyeceğim. 5, 7, 11, 10, 3, 2, 1 arkadaşlar benim günün son ayındaki sıralamam. Oldukça cazip atlar verdiğimi düşünüyorum. Kafanız karışık olan yeri bütçeleri dahilinde kapatabilir ya da az atla geçip misli kurguya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Benim tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. İmkanı olanlardan yine Çınar bebeğimize yardımlarınızı devam ettirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.